Merhaba dostlar. İlişkiler konu başlıklı Candan sohbetlerimizin üçüncü kısmıyla sizlerle yine bir aradayız. Güzel, keyifli bir sohbet olacak. Bu sohbetimizde kıskançlık konu başlığını değerlendireceğiz. Alt başlık olarak neden kıskanırız, kimi kıskanırız, neden bu dürtü bizde var veya bu duyguya nasıl düştük, nasıl bu duygudan kurtulabiliriz veya gerçekten seven insan kıskanır mottosu doğru mudur? Dostlar, Romalılar, hadi çayınızı kahvenizi alın, ben de çayımı alayım. Sizlerle birlikte yine keyifli bir sohbetin yirmi beş dakikasını tüketelim. Dostlar, kıskançlık dürtüsünün genetik aktarımla geçtiği konusunda çeşitli rivayetler, bilimsel e, tanımlamalar var. Bununla birlikte psikokuramcılar da kişiliğin gelişim süreçlerini değerlendirirken kıskançlık dürtüsünü de belirli yaş, belirli çevresel etkiler veya genetik kodlamalarla kişide oluşan, kişinin refleksel davranışları haline gelen bazı yaklaşımlar, bazı öz farkındalığın kaybolup kendini ortaya koyma biçimleri olarak değerlendirmişlerdir. Bu dürtünün gelişim süreci içerisindeki yerini araştıran psikokuramcılardan Freud, psikoseksüel gelişim süreci adı altında topladığı beş ana maddede kıskançlık dürtüsünün de özellikle bebeğin annesiyle duyduğu cinsel ilişki bağının kopması yönündeki kaygısından doğduğunu ileri sürmüştür. Kabul edilir edilmez. Freud evet psikoloji için babalardandır dedik ama gerçekten böyle midir? Bunun daha farklı versiyonlarını sunan çeşitli psikokuramcılar var. Erikson farklı değerlendirmiş, Adler farklı değerlendirmiş. Daha sosyal çevre üzerinden Adler değerlendirirken kişinin kendi süreçlerinde yakalayabileceği ama genellikle de öğrenme yoluyla hayata koyabileceği bir refleksel duyu karmaşası olarak görmüştür. Biraz karmaşık, biraz çetrefilli konuştum farkındayım ama birazdan daha sizli bizli konuşacağız konuyu. Yani biz insan evlatları, Adem oğulları, Havva kızları neden neyi kıskanırız konusunda temelini biraz oturtalım ve bakalım ilişkilerde bunu nasıl yansıtıyoruz bizler. Ey yurdumun güzel insanları, analarım, bacılarım, yavrularım, kardeşlerim, güzel insanlar. Şimdi bakın, Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Kıskançlık dürtüsünün ortaya çıkmasının en büyük sebebi kişinin kendisinde görmediği özgüvendir. Özgüven eksikliğinden kaynaklı kendisine yapılamayacak kadar, gösterilemeyecek kadar ilginin, şefkatin, sevginin bir yerde bir aksaklığa uğrayacağı konusunda şüphesi oluyor. Yani şunu demek istiyorum. Ya ben kendime güveniyorsam eğer, yani herhangi bir kusurumun olduğunu düşünmüyorsam, herhangi bir yanlışımın, eksikliğimin olduğunu düşünmüyorsam, ama bakın bu ego değil. Yani fiziken ve ruhen herhangi bir sıkıntımın olduğunu düşünmüyorsam bu beni özgüvenli hale getirir. Ve dolayısıyla da bu hali fiziksel ve ruhsal olarak beğenen, hoşlanan, hoşa giden kim varsa o kişinin kaybını düşünmem. Yani neden gitsin ki diye düşünürüm. Eğer kendi ruhsal sorunları yoksa veya kendi özgüven eksiklikleri yoksa, iki normal erişkinin en basit bir şekilde anlaşmasında kıskançlığın yerinin olmadığını biliyoruz. Az önce de söyledim. Kıskançlık çok sevmek anlamına gelmiyor. Aksine saplantılı sevmek haline de geliyor. Kıskançlık paylaşamamak haline geliyor. Kıskançlık özgüven yoksunluğunu karşı tarafta baskıyla, zorla, cebren ve hileyle onu kendi egosunun hizmetine sundurmak geliyor. Şimdi dostlar, gelelim kıskançlık dürtüsünün bize tarihsel sürecinin, yok yok o kadar geriye gitmeyelim, hiç gerek yok. Biz günümüzden konuşalım. Şimdi hepimizin ailesinde çeşitli sorunlar yaşanmıştır. Kimimizin annesi, kimimizin babası çeşitli kıskançlık sendromlarının en üst seviyelerini yaşamıştır ve biz de bunu çocukluğumuzda görmüşüzdür. Ama biliyor musunuz dostlar, gerçekten de kişiliğin gelişimini çocuksal süreçlerimizde bağlayan psikokuramcılar hakikaten de haklılar. Şöyle ki, erkek çocuk belli bir yaşa geldikten sonra annesinin kesinlikle vazgeçilmezi olmak ister. Burada babayla çatışır. Kız çocuk da babaya taparcasına dediğimiz bir sevgi bağıyla bağlı olduğu için anneyle çatışır. Burada aslında hem kaybetme korkusu hem paylaşamama vardır. Biraz sadistçe ama çok masum görünür bize. Bu eğer güçlü bir şekilde beslenirse ilerleyen süreçte o minik kızımız büyür ve kıskançlık abidesi olarak Baskılama, şiddetli geçimsizlik, paranoya kurma ve karşı tarafın özgüvenini sarsarak depresyona girmesini sağlayıp kendi elinde tutma çabasına maalesef kendini iter. Ha peki erkek ne yapar? Erkek kendi doğal güçlerini kullanır. Ve maalesef ki kesinlikle ve kesinlikle ya benimsin ya toprağın mottosunu uygulamaya başlar. Özellikle bu coğrafyalarda bunu daha sık görürüz. Çünkü toplumsal bir baskı vardır. Namus, gurur, haysiyet, şeref, onur. Hele ki bazı cinslerin bazı cinslerden çok üstün tutulması veya çok alçak görülmesi en fazla özgüven kıran ve ikircikli ilişkilerin doğmasına sebep olan etkidir. Bunlardan ne demek istediğimizi zaten bütün o haber programlarında izlediğimiz karşı cins çatışmalarında görmekteyiz. Ayrılmak dahi çözüm olmuyor çünkü ayrıldığı eski eşini hala kendi hayatının bir parçası, vazgeçilmezi görüyor. Ve bunun için de şiddeti kullanıyor. Hep bunlarla karşılaştık dostlar. Ne kadar acı değil mi? Halbuki ayrılmış bir hikayede olay bitmiştir. Ama hayır, çünkü bir acı verilmesi gerekiyor. Neden? Çünkü nasıl böyle bir şeyi karşı taraf yapabilir? Ha, buraya gelene kadar da kendi sebeplerini düşünmez. Zaten ilişkilerdeki bütün sorunlar kişinin sebep düşünmemesi üzerine kurgulanıyor. Kıskanma noktasında ise, şimdi bakın, diyelim ki benim kendime göre bir özgüvenim var veya sizlerin. Yani kendinizin bir başkası tarafından vazgeçilebilme, aldatılabilme, yok sayılabilme, hakir görülebilme yüzdelik dilimi çok düşük. Bunu neden söylüyorum? Çünkü ben kendimi biliyorsam, sevilebilecek yanlarımı, eksik yanlarımı, yani öz eleştirimi yapabiliyorsam, bazı şeyleri düzeltebiliyorsam, örnek veriyorum belki solucana benziyorum gibi kendimi hissediyorumdur. Ha, o zaman bütün karşı cinsteki kadınlar daha yakışıklı insanlara gideceklerdir. Bu öğretiyi bize kim öğretti bilmem ama muhtemelen toplumu dizayn eden o yapılar ya da o düşünceler. Ama bunu kurmaya başladığınız anda işte özgüveni yitirmiş oluyorsunuz. Çünkü hiçbir insan aslında eksiklik taşımaz.
Kendini geliştirir, en güzel yanlarını ortaya koyar ve zaten o en güzel yanlarını paylaşmak isteyen birisiyle de güzel bir hayat geçirir, ilişkilerini sağlamlaştırır. Ama biz öyle yapmıyoruz dostlar. Biz kendimizin farkında olduğumuz o bütün olumsuzluklarımızı bastırarak, baskılayarak ve bastırarak, yani halının altına süpürerek, halının üstünde kalan kısmımızın bazen uydurarak, bazen yalanlar söyleyerek, bazen kandırarak olmadığımız bir insan profili çiziyoruz. Aslında şunu yapıyoruz dostlar. İlgi çekilebilecek hale gelmeye çalışıyoruz. Dikkat çekilebilecek, vazgeçilemeyecek hale gelmeye çalışıyoruz. Çünkü en büyük korkumuz yalnız kalmak, kendimizle kalmak ve o egonun kesinlikle ve kesinlikle yok edilmesi. Nedir o ego? Yalnız kalacaksın, terk edileceksin, herkes tarafından sevilmeyeceksin. Bunlar en büyük kaygımız. Bu dünyadaki tek amacımızın yedi milyar insan varsa hepsinin bizi sevmesi olduğunu düşünüyoruz. Hepsinden bir ilgi bekliyoruz. Hepsinin bizi fark etmesini istiyoruz. Bu egoyu besliyor. Ama burada eğer bir sıkıntı varsa, yani kendimizle ilgili kafamızda şüpheler varsa veya bildiğimiz ve vazgeçemediğimiz yanlışlarımız, hatalarımız varsa ya da kendimizi aynadan baktığımızda tamamen olumsuzluklarla değerlendiriyorsak, bakış açımız tamamen buysa, o zaman işte karşı tarafı kıskançlık adı altında baskılayıp bir macera içine sokup benden kopma, benden gitme, beni bırakma, beni terk etme, ben sensiz yapamam. Çünkü beni seven anca seni bulabildim ve sen bana bu ilgiyi gösteriyorsun. Benim eksik yanlarımı fark ediyorsan eğer, ben bunu sana fark ettirmemek için elimden geleni yaparım. Güzellikle fark etmiyorsan eğer bunu, ben bunu baskıyla, zulümle, şiddetle yaparım. Çünkü senin bir yerlere gidebilme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Beni terk edebilme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü benim zaten kendime katlanamadığım bir sürü yanlışı var. Ya da kendimin hoşuna gitmeyen bir sürü özelliği var. Sen nasıl peki bu insanı sevebilirsin ki? Hayır, ben senin gerçek sevgine de inanmıyorum. Bir yerde şüphe olmalı çünkü ben beni bu kadar sevmiyorken sen nasıl olur da beni bu kadar seversin? İşte özgüven eksikliği budur dostlar. Bunu aşamadığınız sürece veya bunu aşamayan insanlar karşı tarafa zulüm üzerine zulüm üzerine zulümle kıskançlık dediğimiz o paranoid Kişisel saldırıyı yaparlar. Evet, bu bir saldırıdır dostlar. Bu gerçekten çok güçlü bir saldırıdır. Bir kişinin hayatındaki amaçlarını tamamlayamaması nedeniyle düştüğü o çukurdan çıkabilmesi için size elini uzatması ama sizi o çukura çekip sizin üzerinize basıp yukarı çıkması. İşte sizin üzerinize basıp bir de kendini yukarıya atan bu özgüvensiz ama kendince de hayatta başarılı olmak, var olabilmek, hüküm sürebilmek isteyenler, bu organizmalar, bu canlı organizmalar biyolojinin en son türü olduklarını bildikleri halde bütün biyolojinin en kıymetlileri olduklarını bir yakut, bir elmas, mücevherat gibi kendilerini gördüklerinden ya da göstermeye çalıştıklarından o baskıladıkları kişiyi şuna iterler. Şimdi hani insanda şöyle bir nedense öyle bir duygu vardır değil mi? Rahatı pek istemezler. Hani rahatlık konusunda bir sıkıntı yaşarlar, duramazlar yerlerinde. İlla bir uğraşı, bir macera peşine giderler. Ne kadar çok sıkıntı, o kadar çok uğraşı ve o kadar çok zaman geçirmek ve karşı tarafa duyulan ilgi alakanın artması. Niye? Bilmiyoruz. Sadistçe mi? Evet sadistçe ama maalesef güzel bir şey değil. Yani şu, karşıdaki insanın bu baskısını, bu anlattığım bütün o ruhsuzca yaptığı ama tamamen kendisini yukarıya atabilmek için destek olarak kullandığı sizler ya da o kişiler diyeyim, hepinizi zan altında bırakmayayım. Çünkü bunun sonu Xanax'a gidiyor biliyorum ama bunun için kullanmıyoruz bu cümleyi. Şimdi, ay beni çok seviyor, öyle kıskanıyor ki beni bir bilseniz. Dışarıya çıkarmıyor biliyor musunuz? Kafamı pencereden uzatmıyor. Ay, o kadar çok seviyor beni. Kıyamam. Gerçekten mi? Bu kadar mı çok seviyor? Sen dışarı çıkamıyorsun. Sen insanlara bakamıyorsun. İletişim kuramıyorsun. Bu hakkını senin elinden alıyor. Çünkü o yapacak. Ha bir de şöyleleri var biliyorsunuz. Neyden korkuyor? Kendisi gibi karşılaşmaktan korkuyor bazı bir şeylerden. Aa, ne dedim ben şimdi? Yani şunu dedim. Bazı insanlar vardır. Aşırı sosyal, aşırı iletişim kurar, aşırı ilişkilere düşkün, flörtöz dediğimiz insanlar bilirler ki ben böyleysem, buna mahirsem, yani bunu başarabiliyorsam bu kadar özgüvensizlikle ve bu kadar eksikle karşımda gördüğüm kişi X, Y, Y, kadın, erkek.
O bunu hakkıyla yapar. Çünkü onda zaten o bendeki eksiklikler yok. Çünkü aşk biraz da kişiliğin eksik kalan yanlarını bir başkasında tamamlamaktır. Burada işte şuna düşüyoruz. Diyoruz ki ben zaten bunu yapıyorum. Ha bir dakika. Bende bu potansiyel varsa sende hayli hayli vardır. Yani kişi kendi gibi bilir işi atasözünde denildiği gibi işte atamız da zamanında, o atalar da zamanında şunu görmüşler. Ya ben zaten aldatma potansiyelim var, kandırma potansiyelim var, flörtözüm, biraz daha böyle bir hani işte başka ilişkiler de arıyorum. Şimdi ben böyleysem bunun koşullarını, şartlarını biliyorum. Sen eğer buna hafiften böyle bir sanki bana göre meyletmek ama sana göre normal olan bir davranış yaparsan hmm, bunun ilerisi daha farklı yerlere gidebilir. Neden? Çünkü ben buradan ilerliyorum. Sen de bunu yapabilirsin. O zaman seni baskı altında tutmalıyım. Yani erkeklere bakma. Sen o kıza mı baktın? Bunun altında şu var. E ben bakmışım işte. Ben çünkü bu bakışı biliyorum. Bu bakışın altında böyle şeyler var diye paranoyak bir ortam hazırlıyor. Burada da baskı var. Ve sen karşında şunu düşüyorsun. Diyorsun ki ya hayır, hayır kesinlikle öyle bir şey yok. Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Dostlar, şimdi burada özgüvensiz karşı taraftı. Sen savunmaya geçmeyeceksin. Şimdi sen diyorum, ben kendimi gösteriyorum. Olmuyor değil mi? Beden dilinde bu aykırı. Sizden yana söylüyorum bunu. Ama olsun, şöyle yapalım. Siz kesinlikle, bakın dostlar, beden dili denen bir şey var. Beden dili çok önemlidir. Beden diliyle ilgili her yerde eğitimler verilmekte. Şimdi bu ben, bu sen, bu siz. Farkındaysanız hatalı dahi olsa bir şeyler yapıyorum. Bu benim eksikliğim değil. Size bir şeyi fark ettireceğim. Beden dilini bu az önce saydığım insanlar, o paranoid insanlar öyle güzel incelerler ki, öyle güzel incelerler ki, öyle güzel incelerler ki attığınız her adımdan, yaptığınız her mimikten bir mana çıkarırlar. Çünkü kendileri o manaları karşılara iletmekle yükümlüdürler. Çünkü eksik olan kısımlarını tamamlamak istiyorlar. Ha bir de kaygılılar var, korkulular. Şöyle ki, dedik ya, kişiliğin eksik kalan kısımlarını aşkla tamamlamak isterler karşı taraftan, karşı cinsten. E ama ya tamam olanlar varsa, ki var. E buna gitme meyili olabilir mi? Olabilir. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Karşı tarafı meşgul ederek, zihinsel ve fiziksel meşgul ederek. Burada da yine bezdirme. Bezdirmek en önemli silahlarıdır.
Şimdi silah kelimesi kötü geliyor insana ama gerçekten karşı tarafı ne kadar psikolojik anlamda öldürdüğünü, yok ettiğini, yaraladığını sonradan sonradan anlıyoruz. Hele son dönemlerde izlediğimiz bütün o psikoterapisel diziler çok fazla var biliyorsunuz. Özellikle üç tanesi çok revaçta izleniyor. Hepsinden aldığımız ders şu. Hep o zamanın birikimleri daha sonradan psikolojik çöküntü ve tamamen yanılsamalarla dolu bir hayata gidiyor iş. Herkesin sizi takip ettiği gibi bir paranoyaya düşüyorsunuz. Çünkü birisi tarafından çok sevdiğiniz, özünü sevdiğiniz, yani şurasına dokunduğunuz birisinin size o baskılarıyla siz kendinizi takip mi ediyorum? Eyvah geliyorlar mı? Yoksa ben şunu çok iyi biliyorum. Karşı cinsle konuşmayı kesip ama bir dakika senin yoksa cinsel eğilimlerin mi değişti diyen kıskanç paranoyak manyakların olduğunu biliyorum. Neden? Kendi hem cinsini bıraktı. Paşam dedi ki ha bir dakika ya bendeki o eksiklikleri aynı cinsinden biriyle tamamlarsa e yani ama ha yani var mı? Var. İşte bunlar işin sonunda psikopatlığa kadar gidiyor. Bir de bizim evet temelden psikopatlarımız var. Psikopati bir hastalık dostlar. Tedavisi de var. Ama bakın nasıl psikopatlarımız var. Bütün hayatı boyunca kendi özgürlüğünü ama bir başkasıyla da toplumsal anlamda birlikte olabilme kaygısını aynı anda götürmek isteyen birileri kendi bütün o dolmuşluklarını, yani biriktirdiği açlıklarını, bütün o eksikliklerini, belki baskılayamadığı arzularını, dürtülerini toplumsal düzene de ayak uydurma kaygısıyla bir yerlerden bir boşluk bularak tatmin duygusuna gitmek istiyor. Bunun önündeki engel eğer eşiyse, eğer çocuğuysa, eğer bir başka kişiyse hiç önemli değil. O tatmin duygusu nerede boşalıyorsa onun önündeki bütün engelleri cebren, hile, zor, baskı, her türlü kötü olayla, meşguliyetle ve psikolojik savunma sistemini kurarak çok da güzel kuruyorlar bunu. Kendileri sütten çıkma ak kaşık olurlar. Siz sanki suçluymuşsunuz gibi size davranırlar. Yani kıskanan değil, baskılayan değil, o saydığım bütün olumsuzlukları yapan değil. Siz, örnek veriyorum, bu kadar güzel olduğunuz için suçlusunuz. Veya o kadar yakışıklı olduğunuz için suçlusunuz. Veyahut o kadar sosyal olduğunuz için suçlusunuz veya iletişiminiz güçlüdür, suçlusunuz veya diksiyonunuz düzgündür, suçlusunuz veyahut da giyiminiz, kıyafetiniz yerindedir, suçlusunuzdur.
Bir dakika. Bu çok ilkel. Evet, ilkel o mağara şartlarında dahi bunlar yapılıyorken eğer biz modern hayattaysak ya da günümüz toplumları daha aklı başında çözümler bulduğunu iddia ediyorsa lütfen ama lütfen dostlar artık şu beni kıskanıyorsa çok seviyor tribinden kurtulun. Hayır. Sevilmek böyle bir şey değil. Sevilmek bir kere şudur. Sizin önünüze paranoyakça herhangi bir engel çıkartıp da sizi hayattan koparmayanlar sizi seviyordur. iki, iki eşittir dört. Bunu beş yapanların peşine gitmeyin. Uğraşanlar olacaktır. Onları da o kadar sevmeyin. Ha, onları kim sevecek? Öncelikle onlar kendilerini sevecek. Kendilerini sevecekler ve şunu diyecekler bir kere. Ben bunun farkındayım. Bendeki eksikliklerin farkındayım. Bunu nasıl geliştirebilirim? Ya zaman kısalığından yine dem vuracaklar ama eğer ki siz karşı taraftaki bu yapıyı fark ediyorsanız lütfen ama lütfen birkaç güzel özelliğini bulup sadece onun üzerinden ben çözerim ya demeyin. Çünkü bu iş o kadar zor bir iştir ki bunu çözmenin çok zor, çok meşakkatli. Ha, çözülebilir mi? Tabii ki kişi isterse, ama istemezse siz sadece uğraştığınızla, dökülen saçlarınızla, yediğiniz tırnaklarla veyahut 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 çok kötü ayrılıklarla sonuçlanan ilişkiler kurarsınız. Biz bunları istemiyoruz. Birlikteliklerin güzel olmasını. Bunun içine ne katarsanız katın. Saf, temiz, güzel, duru olmasını istiyoruz. Akça pakça olmasını istiyoruz. Ha, ilişkiler özelinde demişken şimdi toplumda kariyer odaklı ilişkiler de var. Yani nedir? Makam kıskanma, mevki kıskanma. Yani nedir? Kendisinin olamayacağı, gidemeyeceği yerlerde birilerinin başarıyor olmasını hazmedememe. Kendisinin buna gücü yok, eksiklikleri var, tamamlamak da istemiyor ama birilerinin gözünün içine bakarak ben yaptım demesine de katlanamıyor. Kendisi yapmalı ama yapamıyor. O zaman kimse yapmasın. Ben mutsuzsam herkes mutsuz olsun. Benden sonrası tufan mantığıyla istemiyor. Çünkü neden? Bir şeyler yapmak içinden gelmiyor ama oranın da dolmasını da istemiyor. Kendi emekleriyle bir şeyler yapıp da karşılığını alamayanların serzenişi kıskançlık değil. O başka bir şey. Ama olamayacağın, yapamayacağın veyahut da hak ettiğini düşündüğün ama hiçbir adım atmadığın bir konuda birilerinin senin önüne geçmesini hoşgörüyle karşılamayı bu insanlardan beklemeyeceksin.
Maalesef. Hani hep deriz ya, biz birbirimizi hep çekeriz, hiç zirveye götürmeyiz, kimse kimseyi desteklemez, yukarı çıkanı hemen aşağı indiririz. Bu işte kıskançlığın en zor noktası. Bunun içine fesatlığı, hasetliği koyabiliriz. Kimisi vardır yaşadığı hayatı beğenmez. Aslında o hayat için biçilmiş bir kaptandır kendisi. O hayata layık olduğunu bilir ama asla o hayatı değiştirmek için hiçbir şey yapmaz. Kendi de çünkü orada görür, layık görür özgüven eksikliği. Ve kendine acıma, kendini küçük görmeye, kendini hakir görmeye hepsini sayabilirsiniz. Kendine yakışan hayat odur. Ama bir başkasının düşlediği hayatı yaşamasını fesatlık, hasetlik dediğimiz o duyguyla kıskanır. Bunu bozmak için de türlü nifaklar, çetrefilli şeyler, çomaklar dediğimiz her şeyi yaparlar. Ha eğer karşı taraf, yani o hayatı yaşayanlar, o mevkiye gelenler sağlam bir duvar örmüşlerse ve ikide bir gidip o duvara çarpıyorlarsa inanılmaz agresif, inanılmaz sorumsuzca hayatı birilerini zindan etmeye çalışmak gibi kötü bir yanılgı ve uğraşıya düşerler. Kaybeden genellikle de onlardır ama kaybettiklerini de itiraf edemezler. Onlar sadece şunu söylerler. Bir gün o kaybedecek ya da o bir gün o makamdan inecek. Ben o zaman göreceğim onu. Ben aynı makama geleceğim. Hayır, hayır, hayır. Hayır, bununla alakası yok. Onunla ilgilenmiyor. O düşecek, onu bekliyor. O inecek, o düşecek. Dolar inecek. Euro çıkacak. Ya izliyor. Borsa gibi izliyor. Birilerinin hayatını borsa gibi izliyor. Çünkü o hayata kendini yakıştırmıyor. Acı ama gerçek. İşte bu kadar saydığımız olumsuzluklar da insanları maalesef ki hem paranoyaya, hem şizofreniye, hem Alzheimer'a, hem de çok yanlış sonuçlara doğuracak, hem de çok yanlış sonuçları doğuracak eylemlere sürüklüyor. Hiç kimse bu hayata şans eseri gelmedi. Hiç kimse bu hayatı şans eseri yaşamıyor. Herkes bir şekilde bu oksijeni alacak ve ömrü tükendiğinde ya kendi kararıyla, ki bunu onaylamıyoruz, ya da o vadesi dediğimiz olay dolduğunda, yani zamanı geldiğinde aramızdan ayrılacak. Ne biz onların doğumunda söz sahibiydik, ne de hayatı yaşama hakkını ondan almakta söz sahibiyiz. Şimdi bu kamu spotlarını geçelim. Bir de gerçekten sevenlerin kıskançlığı var. O şudur. Hep daha iyiye ulaşması için eşini, dostunu, sevgilisini, çocuğunu yönlendirir. Önce şifalandırır, sonra yönlendirir, sonra ona kolaylıklar sağlar.
Bilir başarılı olacaktır ve o başarıyı sevgisel anlamda da o başarıyı onda görmek ister. Kıskanır başkalarından, yani der ki aman ona zarar gelmesin. İtinayla üzerine titrer. Kıskançlığın temeli aslında bu olması gerekirken biz paranoyak dürtülerimizin ve bütün o zor hallerimizin karşımızdakinde tezahür etmesini, sonuç bulmasını, bundan haz duymayı, ego tatminini ve o güzel insanların bir şekilde bizden aşağıda kalmasını istiyoruz. Çünkü onlar ne kadar azalırsa biz o kadar işe yarar veya sevilir veya hoş görülür diye düşünüyoruz. Ama değil. Siz siz olun dostlar. İyiye, güzele, hoşa, sevgiye. Buna yönelik itinalı üzeri titreme olayını kıskançlık olarak algılayın. Gerisi zaten bütün o ilkel hayatın bize getirdiği bazı yanlış davranış bozuklukları. Bunlarla ilgili de destek almaktan, yardım almaktan ve konuşmaktan, sohbet etmekten, farkındaysanız sohbet etmekten çekinmeyin. Emin olun, siz iyiyseniz, siz güzelseniz, siz hoşsanız her şey ve her yer çiçeklenecektir. Sizleri en kalbi duygularımla tekrar selamlıyorum. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere diyorum. Ve gerçekten şu an o yüzünüzdeki gülümsemeyi çok kıskanıyorum. Daha fazlası olması için de dua ediyorum, umuyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere canlarım.